Mamama name salmışam. Sarı yağla kaz unmuşam. Lavaş, kete, çeçil peynir. Dedim ki hasret kalmışam. Mamam cevap verdi çabuk. Deyir olmaz sana yamuk. Sansar boğdu, bitti tavuk. Ölme, bekle, kaz gelecek. Biliklerim büyüyecek. Baharda yazda beslenecek. Sonbaharda kesilecek. Ölme, bekle, kaz gelecek. Bu yıl Kars'a kar yağmadı. Kazlara ayaz vurmadı. Maman netsin, arık kaldı. Ölme Ömer, kaz gelecek. Sarı yağla gerevyarım, gök peynir, kete, lavaşım. Belki seneye Ömer'im. Ölme, ölme bekle, kaz gelecek. Ölme bekle, kaz gelecek. Kaz gelecek, kaz gelecek. Şiir Ömer Avcı, Yorum Semra Güvenç.